Merhaba sevgili canlar, Mustafa Sürek TV'nin saçma videolarına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Mustafa Sürek kardeşiniz şu anda lojmanda. Arkadaşlarımla beraber selam kelam edelim hem de bir lojman videosu çekelim dedik arkadaşlar. Evet, şu anda ben odamı içini sizlere birazcık göstereyim. Tek kişi kalıyorum burada. Tek kişi kalıyorum şu anda. Belki birkaç arkadaş gelebilir. Yaklaşık 15-16 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerefsiz motorumun ekipmanları orada durur. Klimamız mevcut. TV'miz yok. TV'miz yok burada. Yeni başladığım falanca otelin lojmanı burası. Evet, yatağım burası arkadaşlar. Tertemiz çarşafımız, iki yastığımız. Ranzalar eski sistem. Odaya arkadaşımız gelirse üste çıkacak. Yapacak bir şey yok. Buranın sistemi böyle. Bazı odalarda ikişer kişi, bazı odalar üçer dörder kişi kalıyoruz. Klimamız mevcut. TV ünitemiz yok. Maalesef burada yok. Diğer çalıştığım Sherwood'un lojmanında vardı. Dışarıyı bir göstereyim. Orman manzaralı odam. <laughs> Manet atmak yasak. Manet atmak yasak lojmana. Camı da açmayalım da börtü böcek girebilir. Buranın balkonu yok. Yani gösterecek aslında bir şey yok. Yani etrafına dönüyorsun. 15-20 metrekare bir yer. Dün malzeme almıştım. Banyomuzda tuvaletimiz 10 numara 500 oldu. 5 yıldız oldu. Niye? Çünkü tertemiz yaptık. Göstereyim. Öyle. Mis mis. Tek kişi kaldığım için kafama göre sağa solu toparladım arkadaşlar. Elim yoruldu. 2 dakika bekleyin. Dolaplar eski askeri usul demir dolap arkadaşlar. Eski askeri usul demir dolap. Bak işte. Buradan Turizm Bakanı'na sesleniyorum. Lütfen Antalya bölgesindeki otellerin lojmanlarını yenilesin arkadaşlar. Otel yönetimine rica ediyoruz. Lojmanları yenileyelim. Göstereyim birazcık bak ne var ne yokmuş. Dolabımda ne varmış göstereyim. Burada bak bu candır, gerisi heyecandır. Kawasaki 10 numara 5 yıldız. Buz gibi duruyor. 3-4 yıldır kullanıyorum bunu. Ondan sonra cima işte tıraş malzemelerim, kokularımız. Bir erkeğin ihtiyacı olan ne varsa her şey mevcut. Fazla fazla. Tabii kendimize bakacağız. Burada ne varmış? Oo. Burası şu anda boş. Niçin boş? Çünkü çamaşır yıkadım. Hepsi dışarıda kuruyor. Şey gibi askeri sistem, dışarıya astık tarlaya. <laughs> Burada da temizlik malzemelerim var. Tek başıma kaldığım için odada gelecek arkadaşların dolaplarına malzemeleri dıktım. Valizimiz yukarıda. Çünkü yer kaplamasını yukarı çıkarıyoruz. Diğer valizim burada.
Yani işte ayakkabılarımız gördüğünüz gibi kaliteli ve 3 tane ayakkabı, 2-3 tane de valizin içinde var. Oldukça fazla. Bende eşya çok. Yarısını köye gönderdik tabii ki. Yaz gelince kışlığı, kış gelince yazlığı gönderiyoruz. Mecburen çünkü yani dar bir alanı kullanıyoruz. Dar alanı kullandığımız için de dolaplarımız küçücük zaten. Ondan sonracığıma ne kadar az eşya olursa o kadar rahat hareket edebiliyoruz. Elimiz yoruldu. Lojman böyle arkadaşlar. Şöyle geriden bir video alırım, gösteririm rahat rahat. Çok merak eden arkadaşlarımız var. Yerlere böyle şeyler serdik. Ne diyelim buna? Çarşaf tarzı şeyler var. Battaniye niyetini alıyoruz. Yerlere seriyoruz. Temiz olsun diye. Ama herkesin odası böyle benim oda gibi temiz değil. Niye? Bok götürüyor milletin odası. Biz temiz adamız. Yani o da bu arkadaşlar. İki tane ranza işte. Bir orada bir burada. İnşallah iki kişi kalırız. Çekirdeğimiz, bisküvimiz. Başka neler varmış bak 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 bak. Mustafa kardeşinizde neler varmış başka. <laughs> Kelebek. Ne yapacaktık? Şunu da göstereyim bak. Rusçayı nasıl öğreniyorsun abi diyenlere gösteriyorum bak. Rusçamız olmuş perfect ama hala çalışıyoruz. Aha da bu. Bununla çalışıyor sevgili kardeşiniz. Mesela açalım bir tane. Ne diyor burada? Ayı ne demek? Medved demek biliyoruz. Cahil değiliz. Bak her şey var burada. Günler, aylar, yıllar, sakin, samimi, sarışın, sessiz, sıkıcı, sinirli, soğuk, suçlu. Karşısında da Rusçası var arkadaşlar. Bunları kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Ezber yapıyoruz. Bol bol ezber yapın. Yetmez ama evet. Aha da bu. Belki 10 kere okumuşumdur. Yine okuyorum. Macera, macera. Biliyorsunuz değil mi? Esmer bir Rus hatun. Falan filan Inter Milan. Başucu kitaplarımız devam ediyor. Rusça'da çalışıyoruz. Bisküvimiz de var, kolamız da var, çekirdeğimiz var, var oğlu var. Sistem böyle arkadaşlar. Amatör videolar. Vallahi bak idare edin. Neyse bakalım. Kaç dakika oldu? 5 dakika yeter bu kadar. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birazcık şöyle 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 şöyle. Tamam, burası güzel. Sizler de geleceğiniz zaman fazla eşyayla gelmeyin buraya. Kapıyı kapatalım. Çok ayıp. Tertemiz oldu ha. Vallahi bak. Fazla eşyayla gelmeyin. Böyle küçük bir valiz alırsanız işinizi görür. Yani burada yazın çalışıyorsunuz. Nisan'dan, Mayıs'tan Kasım'a kadar iki tişört, iki pantolon, tıraş malzemesi, bir iki çamaşır çorap yeter arkadaşlar. Fazla abartmaya gerek yok. Ha biz ne yapıyoruz? Yıllardır Antalya'da olduğumuz için motor ekipmanları var işte bizim video çektiğim için bazı malzemeler, kitaplarım var, ayakkabılarım var, var Allah, var Allah var. Bende malzeme çok. Bana bakmayın. Neyse arkadaşlar. Bu kadar cıvıklık yeter. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Antalya'dan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.
Hayır ya, You are clear.